AK Parti Zonguldak Milletvekili ve 3. sıra milletvekili adayı Özcan Ulupınar seçim gezilerini sürdürüyor. Mithatpaşa Mahalle Muhtarı Murat Topçu'yu ziyaret eden Ulupınar, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Zonguldak mitingini ve özel görüşmelerini değerlendirdi.
Biz onu çok seviyoruz, destekliyoruz. Bugün ilk ziyaretimizi buraya gerçekleştirdik. Hem de yeni yerinin hayırlı olmasını diliyorum.
Mitinge 14 bin kişinin katıldığını belirten Ulupınar, Başbakanın Zonguldak'a müjdeler verdiğini ve ilerleyen dönemlerde Zonguldak'ta madene gireceğini söyledi.
Kalabalık bir mahalle. Gördüğünüz gibi burada seçmen bilgi kağıtları da 14 bin aldım ben, bilmiyorum rakamı. 14 bin. Ve aşırı güvenlik tedbirlerinden dolayı ve aşırı sıcaktan dolayı gecikme de olduğu için giremeyenler de gidenler de oldu. Diğer partilerin mitingleriyle zaten kıyaslamak doğru olmaz. Kendi mitinglerimizle kıyaslıyorum ben. Kendi mitinglerimize göre de bir hayli kalabalıktı. Coşku güzeldi. Biz başbakanımıza gerek 1 Mayıs'ta Bartın'da, gerekse buraya danışmanları geldiği zaman ve seçim kararı alınmadan önce Ankara'da Zonguldak'ımızın temel problemlerini zaten her fırsatta söyledik, söylüyoruz, aktardık. Demir yollarımızla ilgili ben Ulaştırma Bakanı'ndan bir bilgi aldım. Onu sizle paylaşayım. Başkanım bilir. 30 Haziran'da müteahhitin anlaşmasında, sözleşmesinde son gün. Yani bu taahhütte müteahhitimizin 30 Haziran'a kadar süresi var. Dolayısıyla 30 Haziran'da bu müteahhit taahhüdünü yapacak, yerine getirecek, teslim edecek devlet demiryollarına. Bizim tren seferleri de yeni vagonlar Gökçebey Zonguldak arasında hizmete girecek. Sayın Başbakanımız Zonguldak'a gelecek. Tayyip Bey'in ocağa girdiği günler hatırlar mısınız? O şartlarda kömürün çıkartıldığını, zor şartlarda çıkartıldığını görecek. Madenci kardeşlerimiz de orada yemek yiyecek. Onların ekmeğini paylaşacak ve yukarı çıktığı zaman hepimizin beklediği bence o hayırlı kararı verecektir diye düşünüyorum.
Yol ve diğer yatırımlarla ilgili eleştirilere de yanıt veren Ulupınar, gündemdeki sorunlarla ilgili biraz daha sabır istedi.
Tabii Filyos'ta bununla beraber, yollarla beraber büyük bir kalkınma hamlesi bu. Bir şey yapılmadı diyenlere ben şunu söylüyorum. Arkadaşlar, her yerde yol çalışması var. 2 tane müteahhit canımızı yaktı ama bizim 100 tane şantiyemiz var. 1,5 milyar ulaştırma yatırımı var. Türkiye'nin birçok ilinde 1,5 milyar ulaştırma yatırımı yok. Yolları bitmiş olmasına rağmen tünellerimiz devam ediyor. Mesela Dorukhan Devrek arası çok iyi devam ediyor şu anda. Hızlı gidiyor. Sonra şu Ereğli Zonguldak arasındaki adam 17 yıldır. 2017'ymiş bitiş süresi. Ulaştırma Bakanımızın ağzından çıkanı söylüyorum size. 2016'da bunları bitireceğiz.
Ulupınar'ın bir sonraki durağı da Alkol ve Uyuşturucuyla Mücadele Derneği oldu. Ulupınar Derneği'nin çalışmaları hakkında Başkan Necdet Özkan'dan bilgiler aldı.
Bir köy kalkındırma derneği değil, çeşme yaptırma derneği değil. Buna hepimiz el atmalıyız dedim. Sayın Vekilim bu sefer yapacağımız projelerde Yeşilay'la görüşeceğini bize kendisi bizzat bildirdi. Bu konuya dedi Yeşilay el atmalı.
Tamam, gönüllerle yürüyen bir dernek ki STK'lar öyledir. Fakat şu derneğin şu konumdaki haliyle gönüllü bulamıyoruz.
Yuvası yıkılmış, işini kaybetmiş, sağlığını kaybetmiş o kadar çok insan var ki. Bunlarla mücadele etmek lazım. Biz bunlara gözümüzü kapatamayız. Bunları yok farz edemeyiz. Şimdi buranın Yeşilay olmasını istiyoruz.
Evet.
Onun için bir çalışma yapalım istiyoruz.